Kuşadası'ndan herkese merhaba. Ben gayrimenkul danışmanınız Abdullah Gül. Bugün size içinde şu an bulunduğum dairenin bir artı bir dairenin tanıtımını yapacağım. Dairemiz Değirmendere Mahallesi'nde Eşinada sitesinde bulunmaktadır. Eşinada sitesi havuzlu, dört bloktan oluşan bir sitedir. Hemen dairemizin baktığı cephede zaten hem yeşil alana hem de basketbol sahası ve çocuk parkına bakmaktadır. Hadi gelin şimdi birlikte dairemizin önce çevresini sonra içini birlikte inceleyelim. Evet, sitemizin bulunduğu sokak burası. Buradan zaten bir numaralı yanlış hatırlamıyorsam dolmuşlar geçiyor. Eşinada sitesi hemen burada. Sitemize giriş, şifreli girişimiz var. Buradan şifremizi girdiğimizde kapımız açılıyor. Dairemizin bulunduğu hemen blok girişi bu tarafta. Ben size önce havuz bölümünü gezdireyim. Evet, havuz bölümümüz burada. Evet, şezlong ve şemsiyelerimiz ve büyük bir yüzme havuzumuz var. Ta karşı tarafa ulaşıyor. Gelin şimdi dairemizin içini birlikte inceleyelim. Evet, dairemizin girişi bu şekilde. Hemen zaten girdikten sonra mutfak bölümümüz, balkona açılan salon bölümümüz, Banyo ve tuvalet alanımız. Burada duşakabinin olduğu bölüm. Ve buradan balkona ulaşıyoruz ve baktığımız cephe bu şekilde.